Memleket ve bir öyküyle devam edelim. Yaz ve bahar aylarında doğasıyla görenleri hayran bırakan Şırnak kışı kar altında geçiriyor. Peki kışın köylerde yaşam nasıl? Köylüler karlı günleri nasıl geçiriyor? T R T Haber'den haberci arkadaşımız Birgül Yazıcı ve kameramanımız Serdar Korkmaz Beytüşşebap ilçesinin Mutluca köyüne misafir oldu. Bakın görüyorsunuz. İzlenimleri geliyor ekranlarınıza özel haberimizle birlikte.
Rengarenk çiçeklenen dağları, yemyeşil meralarıyla yazın köyde hayat adeta insanın içini ısıtıyor. Peki kar yağdığında ve kış geldiğinde köyde yaşam nasıl? İşte bu soruya cevap bulabilmek için bugün Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesindeki Mutluca köyünü ziyaret edelim.
Sabahleyin uyandığımız zaman her şeyden önce kahvaltıyı erken yapar, hayvanlarımızı, keçilerimizi dışarı çıkartırız. Otlarını, samanlarını veririz. Köy hayatı tavuksuz, e, keçisiz, hayvansız olmaz. Yani yaşantımız bir nevi organik diyebiliriz.
Erkekler dışarıdaki işlerle ilgileniyorlar. Kadınlar da hayvanlarla ilgileniyorlar, evdeki işlerle ilgileniyorlar, çocuklarla ilgileniyorlar. Ekmek pişiriyorlar. Daha fazla çalışıyorlar kadınlar.
Kışın eskiden hayat çok zordu. Bazen bir ay yollar kapanırdı. Şu anda Allah'a şükürler olsun şartlar daha çok değişti, teknoloji değişti. Bu sene çok kar yağdı. Bir gün kapalı kaldı yol.
Yazın burası çok iyi, serin, güzel geçiyor. Ee, Dört senedir burada gelinim. Yazın melemen mesela konserve falan yapıyoruz. Süt, peynir kendimiz yapıyoruz. Satın almıyoruz kesinlikle. Kendi yaptıklarımızı tüketiyoruz.
Yazın dağlardan ve meralardan toplanan ot arkamda gördüğünüz bu çadırların altında istifleniyor. Böylelikle kışın dağa çıkamayan hayvanların beslenmesi sağlanıyor.
Hayvanların yemlerini verdikten sonra öğleye hazırlık yapıyoruz. Akşam da köyler misafirliğe giderler, toplanırlar. Tabii kışın soba başında bambaşka oluyor. Köyün e, hayatı kışın daha farklı oluyor.
Hepimiz toplanıp birbirimize yardım ediyoruz. Birlikte ekmek pişiriyoruz. Birlikte yapınca daha kolay ve daha güzel oluyor. Sohbet, muhabbet eşliğinde ekmeğimizi pişiriyoruz.